İntihal, lügatte başkasının malını benim diye iddia etmek manasınadır. Edebiyatta başka bir şairin sözünü benimsemek demektir ki, müteşairlerin yani şair geçinenlerin tutuldukları bir hastalıktır. Böylelerine düzd-i sühan yani söz hırsızı, yaptıklarına da sirkat-i şiir yani şiir çalmak derler. Sümbülzade Vehbi meşhur Sühan kasidesinde böyleleri için sirkat-i şiir edene kat-i zeban lazımdır, böyledir şer-i belagatta fetavayı sühan hükmünü verir. Sümbülzade için Ziya Paşa, divanında o müfti-i fen, düzd-i sühanın dilin keserken, manzumesi Mirza Nasir'in divanında durur, o pirin tarizinde bulunur. İran şairlerinden meşhur Enveri, Kes danem ez ekabiri gerden keşani nazm, kura sarih huni dü divan begerdenest. Yani şairlerin azametli büyüklerinden birini bilirim ki, boynunda iki divanın kanı vardır demiştir ki, ruhlarını çalmak suretiyle onların canını çıkarmıştır demektir. Erbab-ı teşaürün bu cüreti sirkat-i şiir olduğunda ihtilaf yok ise de terceme yahut nakli meal suretiyle fikir benimsemenin intihal sayılıp sayılmayacağı ihtilaflıdır. Molla Cami Baharistan'ında Saveli Selman'dan bahsederken onun eski üstadlarından hususiyle Kemal-i İsfahani'den mana nakleylediğini söyledikten sonra o naklin elfazı ve üslubu güzel olduğu için Selman ayıplanmaz diyerek mani-yi nik büvet şahidi pakize beden ki beherçent deru came digergun puşent kisveti ar büvet baz pesin hilat-ı u ger ne der hubiyeş ez pişter efsun puşent hüner est anki kühen hırkayı peşmin zibereş beder arendü deru atlasu iksun puşent. Yani iyi bir fikir endamı latif bir güzele benzer. Ona ne türlü elbise giydirilirse yaraşır. Lakin sonraki elbise eskisinden yakışıklı olmazsa o güzeli utandırır. Asıl hüner onun sırtındaki eski yün hırkayı çıkarıp yeni ve ipekli kumaş giydirebilmektir mütalasında bulunur. Bazıları fikri bir güzele, lisanı yahut üslubu da üstündeki elbiseye benzetmişler. Lisanı ve üslubu değiştirmenin elbise tebdili gibi olacağını söylemişler. Yani böyle yapan intihal etmiş sayılmaz demek istemişlerdir.
Mamafih böyle söylenmesinden galiba biraz da dediğini yapmış olmasından zavallı Cami, "Ey bad-ı sabah, bigu becami, an düzdi suhan veran-ı nami" beytiyle başlayan uzun ve ağır bir tarize uğramıştır. Ahmet Hamdi Efendi merhumun Teshilül Aruz vel Kavafi vel Bedai ünvanlı eserinde ıstılah-ı şuarada menhul tesmiye olunan şive-i sirka icap ettikte ibare-i mesrukayı manasının gayrinde istimal etmelidir ki bu keyfiyetle olan serikayı mütekaddimin tecviz etmişlerdir. Yoksa mukabere-i sırfa derecesinde olan serikanın failine şairler arasında cani nazarıyla bakılır. Elhasıl birisi bir mani-i latifi elfaz-ı rekik ve vezni naselis ile irad etmiş oldukta o manayı ibare-i latife kisvesiyle iksa ve vezni matbu üzere inşa etmekle şive-i serikaya riayet etmiş olmakla tayip olunmaz deniliyor. Bizim şairlerin pek çoğu Hazreti Cami ve emsalinin edebi fetvasıyla amel etmiş olacaklar ki divanlarında böyle elbisesi değiştirilmiş güzeller görülebilir. Tezkiretü Şuara sahibi Kastamonulu Latifi Veliyüddinoğlu Ahmet Paşa'dan bahsederken Zebanı Fürs'te vaki olan kütüp ve devavine tetebbuyi müstevfası ve tefehhusi mukassası olup cemii manzumat-ı fürsü mütetebbi ve fevaid ve avaid ve sanayi ve bedayinden mütemetti ve müteneffi olmağın mani-i nik büvet şahidi pakize beden ki beherçent deru came digergün puşent. Mazmununca o libas ibarat-ı Farisi birle mülebbes olan şahid-i manaya siyab-ı elfaz-ı Rumi'den libas ilbas eyleyüp ol şiar-ı cedid ve disar-ı mezitle her bir mani-i hubu bir Türk-i tannaz ve mahbub-u Rumi işvesaz göstermiştir diyerek Molla Cami'nin yukarıda bahsettiği mütalasını nakleylemiş, ondan sonra da gerçi tariki terceme bazı fuzala katında makul ve makbuldür ama bazı zürefa yanında mat'un ve medhuldür. İttifaki sühenveran budur ki eğer merhum Ahmet Paşa mütercimlik töhmeti ile müttehem olmayaydı, şuarayı Rum içinde seramet ve müsellem ve cemiinden eş'ar ve ekrem olmak mukarrer idi. Nitekim Tacizade Cafer Çelebi Hevesname Nam kitabında müşarün ileyhe işaret edip demiştir.
Seramet dediğinin belli hali, oluptur terceme ulu kemali. Bu ehl olan yanında sehdil sehl, benim katımda belki cehdil cehl. Mesela Şeyhi'nin bir naatındaki cem eyleyüp cemi kemalatı lütfi Rab, bir zat-ı ekmel içre adın koydu Mustafa ve ger nerdiban edinse dokuz çarhı akli kül, bir payesine ermeye miracının şeha beyitlerinden birincisi Hazreti Mevlana'nın Lütfi Hüday cümle kemalatı halkra yek çiz kerdü dad bedü nami Mustafa beytinin tam fakat ahenksiz bir tercümesi, ikincisi ise Zahir-i Faryabi'nin Nüh kürsi felek nihet endişe zir pa, nüh buse berrika beyi kızıl arslan dihet beytinin teraşidesi yani yontulup düzeltilmişidir. Zahir'in beytinden Şeyhi'nin yaptığı gibi manayı az çok değiştirmek suretiyle alanlara eskiden maani teraş derlerdi. Nef'i'nin bir düzdi nabekârı maani teraşiken yaran sözüyle şair olur, nüktedan olur beytinde olduğu gibi. Hatta ilmam ve sehl denilen iki sanat vardır ki biri bir beytin manasını az bir tebdil ile, diğeri o beytin yalnız kelimelerini değiştirmekle meali benimsemek demekti. Sümbülzade'nin Kudemanın bulup asarını gencine misal, ettiler cümle harami gibi yağmayı sühan. Selhü ilmamu tevarüt diye sonra çalışır, aybini setre nice düzdi tuvanayı sühan beyitlerinde ve Fehim'in Fehima şairanı bül heveste kalmamış insaf, kanaat eylemez mazmuna divan çalar çarpar beyitlerinde işaret edildiği gibi. Bu hareket yukarıda söylediğim gibi Şeyhiye münhasır değildir. Mesela Veliyüddin oğlu Ahmet Paşa'nın "Ol ne ateş ola kim şulesine şemgüle, ateş oldur ki yaka hirmeni pervanesini" beyti Hafız-ı Şirazi'nin "Ateşan niski ber şule-i u handet şem, ateş aneski ber hırmeni pervane zedent" beytinden, Nesimi'nin "Gel gel beruki savmu salatın kazası var, sensiz geçen zamanı hayatın kazası yok" beyti, Hazreti Mevlana'nın "Namazra be hakikat kaza büvet likin zemani suhbeti mara ne hahet bud" beytinden, Mevlid Nazımı Süleyman Çelebi'nin Miraç bahsinde Cebrail'e söylettiği Ger geçem bir zerreden ileru, yanarım baştan ayağa ey ulu beyti Şeyh Sadi'nin eğer yek seri muy berter perem, furuyi tecelli bi suzet perem beytinden, Karamanlı Nizami'nin vasfında ol cemalin zikrettüğüni bu dil, her kim işitse eydür lillah derre kail beyti, Hafız-ı Şirazi'nin her nükte-i goftem der vasf-ı an şemail, herkes şenid-i gufta lillahi derre kail beytinden. Sinan Paşa'nın sen oldun hüdavendi bala vüpez, vücudunla oldu ne varise hest beyti, Firdevsi'nin hüdavendi bala vüpesti tuyi, ne danem çü herçi hesti tuyi beytinden. Keza kapında biter haceti murumar, deminle yanar şule-i nuru nar beyti, Sadi'nin müheyya künet ruzi marumur ve gerçent bi destü payendü zur beytinden. İbni Kemal'in basılmamış tarihinde ve Sultan Cem'in doğuşu bahsinde bil münasebe yazdığı "Sığar on geda bir eve geynüdar, bir iklime sığmaz iki şehriyar" beyti, Sadi'nin "Deh derviş der kilimi bi husbend, dü padişah der iklimi ne küncend" fıkrasından. Baki'nin "Döşedi yine çemen nati zümürrüt famın, simi ham olmuş iken ferşi harimi gülzar" beyti, Samaniler zamanında yaşamış Ammar isimli bir şairin "Cihan ziberf eger çendgah simin bud, zümürrüt amedü bi girift cayı tude-i sim" beytinden. İstanbullu Hafız Behlül'ün "Can gamınla çıktı cana, ger inanmazsan ana, bir nefes tut ağzıma, ayine-i ruhsarını" beyti, kailini bilmediğim "Ey can, zigamet merdüm gerniz tura baver, ayine-i ruhsaret pişi dehenem aver" beytinden. Koca Ragıp'ın "Ragıba, düşmenin aldanma tevazularına, seyl divarın ayağın öperek hedmeyler" beyti, Saib-i Tebrizi'nin "Ber tevazuhayı düşmen tekye kerden eblehiz, pay busi seyl espa efkenet divar ra" beytinden, Kastamonulu Haki'nin kaside verdiği bir vezirden caize alamaması üzerine yazdığı "Kerem ehli makamıdır bu sadr, bu ululuk ya biseha nice olur, gel begim sen vezareti bana ver, beni metheyle gör ata nice olur" kıtası Reşidüddin Vatvat'ın Tü veziri vü methguyi tü men, desti men bi ata reva bini, tü vezaret be men güzaru mera, midhati guyta ata bini kıtasından. Nabi'nin oldu rızkın sana senden aşık mısrağı, Hazreti Mevlana'nın rızkı tu bertu zitu aşık teres mısrağından. Beylikçi İzzet Bey'in Lukmayı gam ki gulu giri melal oldu bana, şiir mader gibi mey şimdi helal oldu bana beyti, saibin ez şiir mader est mera mey halelter, zin lukmeyi gami ki mera der gulu girift beytinden alınmıştır. Bu gibi meal nakilleri nispeten yeni üstadların eserleri arasında bile bulunur. Mesela Namık Kemal'in kimse tayin edemez alemde kendi mahiyetini reyiyle münferit vasıtayı ruyet iken göremez kendisini dide bile kıtasının ikinci beyti Hafız'ın ez merdümeki dide bi bayet amurt diden heme kesravü ne diden hodra beytini Ziya Paşa'nın ya bisteri kemhada ya viranede can verir, çün bayu geda hake beraber girecektir beyti Sadi'nin çü ahengi reften künet cani pak, çi bertat mürden çi berruyi hak beytini Kazım Paşa'nın eylemem alamı tığyinden ölürken ızdırap, hafim oldur kim gidersin tende varken can henüz beyti Örfi'nin bakem ez küşteniz ez an mi tersem ki henuzem remaki mande bu katil bir revet beytini hatırlatıyor. Bunlar böylece hatıra gelenlerdendir. Aranılsa daha pek çok misal bulunabilir. Diğer taraftan bazı şairler meal nakline yahut yeni tabir ile ilham almaya da haide diyorlar. Başka birinin fikrini kullanmayı çiğnemek, yemeğe benzetiyorlar. Mesela Piriştineli Mesihi, almazam ağzıma ben mani haideyi kim, değilim tıfl ki haide edinem iftar dediği gibi Mer'aşli Sümbülzade Vehbi de ağzına almaz eğer kandi mükerrer olsa lafzı haideyi tuti şeker hayi sühan mütalasında bulunur. Fakat bu mütalaa Mesihi'nin düşüncesine pek ziyade benziyor. Muallim Naci, Osmanlı Şairleri isimli eserinde Veliyüddin oğlu Ahmet Paşa hakkında yaptığı tercümelere iktibas tabir ediyor ve muhteri tarzı cedid adlı olunan Üdeba-i Asr'ın asarında bile buna yakın şeyler görülüyor.
Hele iktibasat-ı garibe günden güne revaç bulmaktadır. İktibasa bir şey denilemez. Fakat bunu ketmedip de kendi mahsul-i karihası gibi göstermeye elbette intihal denilir. Halbuki iktibas dahi beceremeyip de meydana manasız bir eser çıkarmaya ne denileceği bilinemez diyor. Demek terceme edilen eserin mütercem olduğunu tasrih etmemek intihalden başka bir şey olamayacaktır.